Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hatice. Bugün sizlere büzgülü kol kalıbının iki farklı yöntemini göstereceğim. Kol kalıbımızın tepesinden ve yan kısmından genişleterek öncelikle boş bir kağıdı iki kat yaparak arkadaşlar kol kalıbımızı üzerine yerleştirelim. Kol kalıbımızı iki kat yaptım. Kağıdımızın üzerine yerleştirdim. Bu yaptığımız yöntem kolumuzun tepe kısmından ve kolumuzun yan kısmından genişletmek olacak arkadaşlar. Öncelikle kolumuzun neresinde büzgü istiyorsak oranın ölçümünü alalım. Nereden nereye kadar istiyorsak. Benim aldığım ölçü on üç santim, on dört santim, on üç santime işaretledim. on üç santimlik bölgede büzgü istiyorum. on üç santimin yarısını verirsek, yüzde elli verirsek yarısını arkadaşlar, altı buçuk yedi santim falan vermiş olalım. Kolumuzun tamamını ölçelim. Arka kol evimiz yirmi altı. Notumuzu düşelim. Alacağımız bolluğu da oraya not edelim arkadaşlar. yirmi altı, yedi daha otuz üç. Toplamda otuz üç santim genişlemiş olacak kol evimiz. Kolumuzun üst kısmından beş altı santim kadar yukarı çıkarak ve yan kısmından da yine dört beş santim kadar yana doğru genişleterek işaretimizi alalım. Kontrolümüzü yapalım. otuz üç santimi kurtarıyoruz. Bilek kısmından yukarı doğru kolumuzun yan dikişinin orta kısımlarına doğru başlayarak kol altımızda genişlettiğimiz yere kadar yay rigamızla kolumuzun yeni formunu çizelim. Kol ağzında bileğe kadar olan kısmında genişleme yapmadık. Sadece kol alt kısmında genişleme yaptık arkadaşlar. Bu kısımda sıfır, bu kısımda üç santim, iki santim ve beş santim diye yukarı doğru yukarı çıkacağız arkadaşlar.
Çizdiğimiz çizgilerden çizgilerimizi birleştirerek kolumuzun tepesindeki yeni formunu alalım. Şimdi büzgümüzü başlatacağımız yeri işaretleyelim. on üç santimlik bölgeye büzgü istemiştik. altı santim daha yedirme olacak. yedi santim olacak arkadaşlar. yirmi santime kolumuzun yeni formundaki yirmi santimlik bölgeye çıtımızı atalım. Büzgünün başlayacağı nokta işaretimizi alalım arkadaşlar. Büzgülerin şeklini de verelim. Artık kağıdımızı kesebiliriz. Kolumuzun ön kısmının çıtını alalım. Kağıdımızı yine eski formuna getirelim. Arka bedenimizdeki bir buçuk santimlik genişliği kolumuzda verelim arkadaşlar. Şimdi kolumuzun büzgüsünün başlayacağı yere yirmi santimlik bölgeye çıtımızı atalım. Bu çıtlar büzgüyü başlatıp bitiren çıtlar olacak arkadaşlar. Şimdi kolumuzun ortasındaki düz ip çizgimizi çizelim. Bu çizgi biliyorsunuz referans çizgimiz. Kolumuzu yan çizersek kolumuzda dönme olur, bozuk bir kol çıkar. Bu nedenle kolumuza bu düz ipi her zaman alıp kumaşımıza düzgün yerleştirelim. Kolumuz bitti. Ön arka diye de yazdım arkadaşlar. Büzgülü tepesindeki büzgüyü de belirtiyorum. Bu şekilde kolumuz büzgülü bir kol olarak çıktı. Şimdi ikinci formüle geçelim arkadaşlar. Yine kalıbımızın tepe kısmında, düz kol kalıbımızın tepe kısmında kol evi kısmını cetvelimizde düz bir hat aldıktan sonra keselim. Kolumuzun alt kısmını başka bir kağıt üzerinde iğneleyerek yapıştırarak kağıdı tamamlayalım ve üst kısmında kestiğimiz yerden tam orta dikişten daha sonra üçer santimlik aralıklarla işaretimi alarak Üçer santim aralıklarla tepe kısmından kolumuzun alt kısmına doğru keselim. Ama tamamen kopartmayalım. Kopartsanız da bir şey olmaz ama numaralandırmadığımız için kopartmasanız daha doğru olur. Numaralandırırsanız kopartabilirsiniz de bir iki milimlik bir açıklık olur. Sorun olmaz arkadaşlar. Bu şekilde kestim. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu kısımdan kolumun alt kısmında yerleştirdiğim bölgeye yukarı doğru dokuz santime işaret aldım ve kolumun tepesinin üst kısmını o kısma yerleştirdim. Kestiğim yerle yukarı yerleştirdiğim yer arasındaki mesafe dokuz santim arkadaşlar ve aralarını birer buçuk santim, birer buçuk santim açarak kağıdımı iğneliyorum. Şimdi ölçümü yapıyorum. Ön için yirmi beş, arka için yirmi altı santim. Kolumuzun tamamı, kolumuzun yeni şeklini aldım. Tepe kısmından ölçümümü aldım arkadaşlar. otuz üç santim arka için, otuz bir santim ön için büzgülü bolluklu hale yedi santim vermiş oldum. Kolumu tepesinden düzgün bir hat alarak kolumu yeniden çizdim ve artık kesiyorum. Bu kolumuzda dikkat ederseniz kolun yan kısımlarından genişleme yapmadım. Sadece tepe kısmından büzgü oluşturdum. Kolunun genişlemesini istemeyenler için bu da ikinci formül arkadaşlar. Aynı zamanda bu kolu pileli kola da çevirebilirsiniz. Örneğin bu şekilde iki santim boşluk üç santim pili payı, iki santim boşluk üç santim pili payı vererek kağıdı bu şekilde katlayabilirsiniz. Aynı zamanda bu kol kalıbını pileli kola da dönüştürebilirsiniz.
üç pile sağ tarafa, üç pile sol tarafa yatacak şekilde kalıbımızın pilelerini oluşturarak pile olarak da kullanabilirsiniz. Artık kestiğimiz kağıdı atabiliriz. Yeni kolumuz çıktı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Sevdiğiniz videolara like atıp sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Kolumuzu pileli yaparsak bu şekilde minik minik katlama çıkıntıları var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikişer milim, birer milimlik. Onları da rutuşlayarak yeni bir form alabiliriz kolumuz için. Kolumuzun tepesini ölçüyoruz arkadaşlar. Şimdi ön kol evimiz yirmi dört, arka kol evimiz yirmi altı olarak bakıyoruz ve kolumuz, ölçümüz tam arkadaşlar. Kolumuzu yine arkadan bir buçuk santim öne kaydırarak kolumuzu düzenliyoruz. Şu anda atmış olduğum parça kol alt dikişinin fazlalığı, kağıdı iğnelerken orada fazlalık oluştu. Onu aldım arkadaşlar, kafanız karışmasın. Gördüğünüz gibi kalıbımız bitti. Bu şekilde iki ve üç türlü kol evine sahip olduk arkadaşlar. Kol modeline sahip olduk.